Anlayacağınız çocuk kapkaççıymış.
Şimdi işin rengi belli olmaya başladı. Anahtarlığı kendine saklamış.
İyi de niye acaba?
Şuna baksana. Anne, baba, çocuklar. Ne kadar mutlu bir aile.
Özenmiş değil mi? Çetenin birinin eline düşmüş olabilir.
Çocuk şubeyle konuşalım. O bölgedeki çeteleri bilir onlar.
Tamam ben hallederim.
Diyarbakır'da çocuğu tanıyan biri çıktı. Bir öğretmen bir yıl önce kayıp başvurusunda bulunmuş.
Bizim çocuk mu?
Öyle gözüküyor. Çocuğun adı Baki Demir.
Ya ailesi?
Babasıyla konuştum. Babası hocanın kafasına göre ihbarda bulunmuş. Çocuk dayısıyla beraber diyor.
Dayı İstanbul'daymış yani.
Aynen öyle. Bu akşam İstanbul'a geliyorlar.
Tamam Selim, sen çocuk büroyla görüş. Biz de şu dayıyı ziyaret edelim.
Tamam baş.
Hadi bakalım.
Yoksulluk, iç göç, aşırı nüfus artışı, aile içi fiziksel ve cinsel şiddet gibi nedenler yüzünden sokağa itilen çocuklarımız örgütlü suç çetelerinin eline düşüyor. Fuhuş dahil suça itiliyor. Tıpkı on yıl önce uyuşturucu tehlikesini görmezden geldiğimiz gibi çocuk fuhuşunu ciddiye almıyoruz. iki bin on bir başlarında çökertilen küçük erkek çocukları eşcinsellere pazarlayan örgüt, buzdağının sadece görünen tepesi.
İyi günler. Başkomiser Orhan.
Serdar Tepecik, otuz sekiz yaşında, Baki'nin dayısı.
Hayırdır komiserim?
Baki Demir sizin yeğeniniz değil mi?
Yoksa buldunuz mu onu?
Niye? Kayıp mıydı ki?
İki gündür kayıp. Ara ara bir hal oldu. Kız kardeşime de haber verecektim ama panik olmasın diye vermedim. Polise mi gitsem diye kara kara düşünüyordum ben de. Ne oldu yoksa başına bir şey mi geldi?
Yok, içeride konuşsak daha iyi olur.
Buyurun komiserim. Olamaz.
Maalesef. Dün Bakırköy'de sokakta bulduk.
Emin misiniz öldüğüne? Ben kız kardeşime nasıl haber vereceğim şimdi?
Biz konuştuk kendisiyle. Bu akşam İstanbul'da olacaklar.
Küçücük çocuk. Kim kıyar garibana?
Biz de onu bulmaya çalışıyoruz.
Yalnız odasına bir bakmamız gerekecek.
Tabii diğer yerlerde.
Ne demek? Bir faydası olacaksa.
Orhan başkomiserim nerede?
Merkeze döndü.
Bu olay çok etkiledi onu.
Hangimizi etkilemedi ki? Murat, bütün kemerleri toplamayı unutmayın, tamam mı?
Başüstüne.
Kudret Demir, otuz sekiz yaşında, Baki'nin babası.
Geçen yıl çok rahatsızlandı gariban. Okula gönderemedik.
Tamam da öğretmeni kayıp başvurusunda bulunmuş.
Yok komiserim. Öğretmen hanım gereksiz yere abartmış durumu. Sonra kendisiyle de konuştuk. Baktık çaresi bulunmuyor. Elde yok, avuçta yok. İstanbul'a gönderdik dayısının yanına.
Muazzez Demir, otuz yaşında, Baki'nin annesi.
Kocanız hiç döver miydi Baki'yi?
Yok.
Yalnız üstünde daha önceden kalmış darp izleri vardı.
Ne bileyim, ben de bir iki defa vurmuşumdur yaramazlık yaptığında. İnsan öz oğluna kıyabilir mi?
Olmuş bir yıl görmeyeli komiserim. Eskisini soracaksan zaten hatırlamam. Ama bir iki tokat atmışımdır herhalde.
Peki ya dayısı dövmüş olabilir mi çocuğu?
Yok komiserim. Serdar çok iyi adamdır. Bir senedir zaten çocuğa o bakıyor. Böyle bir şey yapacağını sanmıyorum.
Telefonla konuşur muydunuz Baki ile?
Genelde annesiyle konuşurdu. Ama önemli bir şey olsa muhakkak bana derdi.
Gel Ertan.
Başkomiserim, aradığımız oyun salonunu bulduk.
Tamam, sağ ol. Tekrar başınız sağ olsun.
Sağ olun komiserim.
Nerede kalacaksınız?
Serdar'da kalacağım komiserim.
Serdar öz çocuğu gibi severdi Baki'yi. Mümkün değil ona zarar versin.
Hadi gidiyoruz. Oyun salonunu bulmuşlar.
Başkomiserim.
Evet.
Çocuk şubeden komiser Handan.
Ha, memnun oldum. Ben de sizi bekliyordum. Buyurun.
Galiba yeni gelişmeler varmış dosyada.
Evet, deliller bizi bağlantılı olabileceğini düşündüğümüz bir soyguna götürdü. Daha doğrusu öyle olduğunu tahmin ediyoruz.
Doğrudur başkomiserim. Dosyayı inceledim. Fotoğraflara da baktım. Baki'nin vücudundaki yanıklar çete işine benziyor. Genelde ellerine yaparlar. Ama vücudunun çeşitli yerlerinde de rastladığımız oldu.
Araştırmalardan bir şey çıkmadı mı?
Onlarca çocuk topladık ama hiçbiri konuşmadı.
Tabii korkudan.
Kesinlikle. Bir kısmı da sokak çocuğu.
Bazıları da kendi çocuklarını çalıştırıyormuş.
Daha çok çetelere kiraya veriyorlar. Herkes her şeyi bilir ama kimse konuşmaz.
Bu kez biraz ileri gitmişler. Yaşlı bir kadının evine girip altınları çalmışlar. Yani öyle olduğunu tahmin ediyoruz.
İşte bu ilginç.
Neden?
Daha çok çocuklar sokakta dilendirilmek ya da yan kesicilik, kapkaççılık gibi işlerde kullanılmak için kiralanır. Soygun için eve girdiklerine ilk defa rastlıyorum.
Başkomiserim.
Evet Zeynep.
Serdar Tepeci'nin evinden alınan çocuk eşyalarını inceledik. Sonuçlar bayağı ilginç.
Nasıl ilginç?
Eşyalarda bulduğumuz D N A Baki'ye ait değil. Başka bir çocuğa ait. Ayrıca kıyafetler de Baki için oldukça küçük.
Aykut'a ait olabilir.
Aykut kim?
Baki'nin bir kankası varmış yedi sekiz yaşlarında. Yani hepsi birer tahmin. Elimizde yeterli delil yok.
Çocuğun dayısı da işin içinde olabilir.
Ayrıca evden aldığımız kemerlerden de bir şey çıkmadı.
Madamın evinden bulunan deliller ne oldu?
Birazdan inceleyeceğiz başkomiserim.
Tamam. Selim, şu Serdar'ı hemen merkeze alalım.
Sokaktaki çocuğun neden uçucu madde bağımlısı yapıldığını hiç merak ettiniz mi? Çünkü madde soluyan çocuk soğuğu, acıyı, açlığı hissetmez. Kendini güçlü ve cesur zanneder. Hayaller görmeye başlar. Ciddi bağımlılık oluşturan uçucular baş ağrısı, baş dönmesi, bulantı, kusma, uyuşma, görme, işitme ve şuur kaybına yol açar. Zaman ve mekan algısını bozar. Merkezi sinir sistemi ve beyne geri dönüşü olmayan zararlar verir. Tek koklamada bile ölen çocuklar vardır.
Ne işim var burada benim komiserim?
Soru mu lan şimdi bu? Yeğenin ölmüş. Sen utanmadan yalan söylüyorsun.
Ne yalanı komiserim?
Kes lan. Evde eşyalar Baki'nin demişsin. Eşyalar başka bir çocuğa ait çıkmış.
Baki kaybolunca panik oldum. Siz gelmeden önce de eniştem aradı. İstanbul'a geliyoruz dedi. Ben de o panikle etraftan birkaç çocuk kıyafeti bulup eve getirdim.
Ulan biz sana yalan atma diyoruz. Sen rekor üstüne rekor kırıyorsun birader.
Yemin ederim komiserim.
Kimden buldun eşyaları?
Bir arkadaşımdan istedim.
Neymiş adı?
Hilmi.
İyi, konuşalım bakalım şu Hilmi'yle.
Olmaz komiserim. Karısı öldürür onu.
Şimdi ben seni burada öldürsem daha mı iyi?
Çok kötü yalan atıyor.
Belki de o çalıştırıyordur çocukları.
Bilemiyorum başkomiserim. Dedim ya, genelde çetelere kiraya verirler. Ayda üç yüz, beş yüz, bir. Çocuğun yeteneğine göre para alırlar. Temiz iş. Dert yok, tasa yok.
Başkomiserim,
Çok hızlısın Zeynep. Bir şey mi buldun?
çiçek buketinin jelatininde bir parmak izi tespit ettim. Baki'nin tişörtündeki izle karşılaştırdım. Tutuyor.
Gördün mü bak, evi soyanlar da aynı kişilermiş.
İlk defa böyle bir şeye rastlıyorum.
Çöpe atılan anorak ve kasketlerde de D N A tespit ettik. Sonuçları bekliyoruz.
Parmak izinin kalitesi, kişinin stres, metabolizma, beslenme, sağlık, meslek, yaş, etnik köken ve cinsiyetinden, ayrıca izin bırakıldığı yüzeyin niteliği ve çevre koşullarından etkilenir. Bütün bunlara rağmen parmak izi karşılaştırması oldukça düşük bir hata ile gerçekleştirilir. Şimdilerde bütün gayretler parmak izinin yaşını belirlemekte. iki bin on bir Mart'ında İngiltere'nin Sussex Üniversitesi'ndeki kuantum mühendisleri izin elektrostatik yük değişikliği ölçüldüğünde yaşının da söylenebileceğini ileri sürdüler.